Günaydın. Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gönül Nair Erkan. Bugün videoyu mutfakta böyle bir açılış yaptım. Çünkü kahvaltı hazırlayacağım. Ee, Rıfat e, birazdan çıkar. Yani e, şeye gidecek. Hafta sonu bugün ama Covid'e gidecek. Akşam dokuzda on bir arası bir görev daha var, oraya gidecek. Normalde hafta sonu izinli olması gerekiyor. <clears throat> Ama işi var. O yüzden tabii normalde hafta sonu izinli olması gerekiyor <laughs> diyorum ama Rıfat'ın hani hafta sonu izinli olmadığını artık herkes biliyor herhalde. Ee, şimdi saat çok erken olduğu için Rıfat'ı kaldırmayacağım. Ee, diyorum ki biz Tio ile kendimize böyle bir atıştırmalık mı yapsak diye. Hani Rıfat kalkınca yesin. Çünkü biraz uyusun dinlensin istiyorum. Şimdi çay suyunu koydum ve size de şöyle koyayım. Bizimki gece hiç uyumuyor. Hiç. Sıfır uyku gece. Uyanıyor sürekli ağlayarak. Emmek istiyor ama istemiyor. Baksanız her saat başı uyanıyor. Bu iki üç gündür böyle ve benim sinirlerim aşırı bozuk o yüzden. Çünkü uyku alamıyorum. Zaten çok erken uyanıyor. Bilmiyorum ne yapacağız. Ay pernem çok güzel durmuyor mu? Ha. Bugün menümüzde pırasa yemeği var. Çorbamızda şehriye çorbası. Timur'a şehriye çorbası yapacağım. Hadi, hadi. Ben biraz Timur'la ilgileneyim. Hayır, elimizi sokmak için değil, içmek için. Arkadaşlar tam böyle kahvaltı hazırlıyordum kendime. Rıfat da kalktı. Ben de kahvaltı yapıp hemen çıkacağım dedi. O yüzden şöyle ikimize de kaşar peynirli gözleme yaptım. Bir tane yufkam vardı, ikiye böldüm. Şöyle kahvaltılık koydum ve şimdi kahvaltımızı yapacağız. Bugün hava çok güzel, güneşli. Atlet spor. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Rıfat'ı işe göndereyim. Ondan sonra günün geri kalanını beraber koşturmacalı bir şekilde devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin.
Pastırma çıkarsa keşke.
Pastırma. Aa, buzlukta ama. Tamam, çıkartayım.
Tamam işte. Tamam işte.
Pastırma almıştı Rıfat, Kayseri'den getirttirdi de arkadaşına.
Onu da buzluğa attık yarısını. Onu şey yapacağım. Ben şimdi kahvaltı yapayım. Daha sonra sizlerle görüşelim. Bakalım neler yapacağız bugün. Evet canlarım, mutfağa geldik. Mutfakta makinem temiz. Öncelikle diyorum ki bir makinemi boşaltayım hemen. Daha sonra sizinle beraber pırasamı hazırlamıştım. Ve onları yapacağım. Burada zaten çok bir şey yok. Birkaç tane tabak, çanak. Onları da hemen yerleştiririm zaten. Şimdiki. Anneciğim onu ver bebeğim. O oyuncak değil aşkım. Bak şimdi bak. Heh. Şunları alayım. Aferin benim oğluma. Aferin benim yavruma. Tio. Evet kızlar, mutfağımı topladım. Her zaman bildiğiniz mutfak. Hadi gelin sizinle beraber hazırsanız bir pırasa yemeği yapalım. Ee, biliyorsunuz ki dün ben şöyle hazırlamıştım. Normalde soğan da kavuruyorum ben. Aslında pırasa da sebzelerin kökünde soğan grubundadır. Ama gene de ben e, normalde soğan incecik doğrar kavururum. Şimdi şurada hazırladığım havuçlarım var. Havuçlarımı döküyorum. Ve bunları biraz soteleyeceğim. Daha sonra buna salça ekleyeceğim. Pırasa, pirinç, limon, bir tane şeker derken böyle akıp gidecek. Şimdi bunları biraz karıştırayım. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Havuçlar ölene kadar karıştırıyorum. Hem sıvı yağa da hemen renk verecek havuç, göreceksiniz. Onları biraz kavuracağım. Daha sonra pırasa ekleyeceğim. O şekilde kavuracağım. Şimdi bunlar biraz rengi bir değişsin. Gördüğünüz gibi havuçlarım yumuşadı. Hatta size dediğim gibi sıvı yağının bile rengi değişti havucun renginden. Şöyle dokunduğum zaman o yumuşaklığını hissedebiliyorum. O yüzden şimdi hemen pırasamı koyacağım.
Timur da bir yandan bir şeylerle <laughs> oynuyor ki rahat dursun diye. Şöyle dünden hazırladığım ve kestiğim, temizlediğim pırasaları yavaşça ekliyorum. Derin tencere seçmemin sebebi pırasalarım çok olduğu için. Ee, bunun sebebi de şu, pırasalar piştikçe zaten eriyecektir soğan gibi. Ee, bu yüzden de fazla koyuyorum. Şöyle. Evet, şimdi bunları güzelce kavuruyorum. Şöyle havuçların yukarı çıkmasını sağlıyorum. Yanmamaları için. Ve şimdi hiç su falan eklemeden böyle kendince güzel bir kavrulmasını, suyunu salmasını istiyorum. Şöyle bir iki dakika kavrulsun, sıcak suyunu ekleyeceğim birazdan. Şimdi biraz kavruldu ve sıcak su ekliyorum. Şöyle. Bu arada ne unuttum biliyor musunuz? Timur'un sesinden <laughs> aklım onda. Önce su şeyden sonra, havuçtan sonra salça kavurmam gerekiyordu. Ama unuttum, problem değil. Şimdi hemen salçalı bir su yapıp içine dökeceğim. Öyle devam edeceğim. Kızlar şöyle iki yemek kaşığı salça koydum, su koydum. Şimdi onu sulandıracağım. Daha sonra yemeğimin içine ekleyeceğim. Her yemek olmasa da böyle yemeklerin kurtarılabiliyor olması güzel. Şimdi hemen içine ilave ediyorum. Tabii ki salçanın kavrulması gerekir yemeğin lezzeti açısından. Çünkü her yemeğin bir yapılış amacı vardır. Ama en azından salçasız olmasındansa bu şekilde kurtarmayı yeğlerim. Allah'tan bu kurtarılabilir yemekler listesinde. Şimdi bu piştikten sonra en son pirincini ilave edeceğim. Bakacağım yemeğin şeyine göre, ölçüsüne göre kafamda bir, yani ne kadar, yarım su bardağı kadar. Biliyorsunuz benim su bardak ölçüm küçük. O yüzden yarım su bardağı diyorum. Yani, e, orta bir kahve fincanı kadar da olabilir. Tabii kahve fincanınızın büyüklüğüne göre değişir. Şimdi ben bunları şöyle pişmeye bırakıyorum. Pişince görüşürüz.
Evet, yemeğimizin son haline bakalım. Sizinle beraber bir karıştırayım. Pişmek üzere, bir şey kalmadı. Şimdi buna sizinle beraber ben pirinç ekleyeceğim. Suyu da gayet iyi. Birazdan zaten pirinçle suyunu çekecek. Şimdi şurada bir kahve fincanı kadar ballı pirincim, pirincim var. Umarım az gelmez. Timur benim şeyle ışığı düşürdü de onu taktım. Şimdi devam ediyorum yemeğime. Pirinç şimdi bu sudan çekecek ve su doğal olarak azalacak zaten. O yüzden harika bir yemek olacak. Bunu sıcak tüketmeyi de çok seviyorum. Soğuk tüketmeyi de seviyorum. Pirinçler olurken e, burada limonu da ekleyebilirsiniz. Yarım limon ekleyeceğim ben. Piştikten sonra da ekleyip bir iki taşım kaynatabilirsiniz. Tamamıyla sizin zevkinize. Birazdan limonunu da ekliyor olacağım. Kızlar şöyle. Hop, şey mi kaçırdım içine? Kaçırmam sandım ama. Şöyle alayım. Kızlar, pırasam pişti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hafif sulu, pirinçli, limonlu. Yapımı gayet kolay. Soğuk da çok güzel yenilebilen yemeklerden biri. Ilık da çok seviyorum yemeği. Çok sıcak sevmiyorum <laughs> nedense. Yemeğim hazır. Timur'a da şu şekilde e, arpa şehriyeden çorba yaptım ama yemiyor biliyorsunuz bu aralar yemek. Çorbam da var. Pırasa yemeğim de var. Daha da bir şey yapmayacağım. Belki bir erişte yaparım yanına. Şimdilik Timur'la ilgilenmeliyim. Çünkü Timur'um, Timur'um çok mızmız, çok. Aslında çamaşırlarım var katlamam gereken. Ama maalesef ki onlara sıra bir türlü gelmiyor. Ee, yemeği anca bitirdim. Mutfak tamam. Salonda bir şey yok. Oyuncak var sadece. Bir tek odam kalıyor işte. Odamı da yaparsam mis. Salonda oyuncak bile yok kızlar. Şöyle yerde yastık var sadece. Dediğim gibi şimdi Timur'la ilgilenmeliyim. Onunla ilgilenmem bitince de sizlerle kaldığımız yerden tabii ki de devam edeceğiz. Çünkü biz sadece böyle oturuyoruz. İnanın şu şekilde oturuyoruz beraber. Yaptığımız başka hiçbir aktivite yok. Emmek, oturmak, emmek, oturmak, uyumak, emmek, bu kadar. Ha, arada bir de işte kıyafetimiz değişiyor kirlenirse. Ee, işte bezimiz değişiyor. Bu kadar standart yaşıyoruz bu ara. Olsun, bu da bir süreç, bu da geçecek. Önemli olan onun keyifli olması, mutlu olması. Değil mi annesi? Böyleyiz kızlar gerçekten.
Şimdi ben biraz daha Timur'un yanında oturayım. Timur'u böyle bıraktım. Gittim içeriye yemeği karıştırayım. Hani altını kapatayım artık yanar falan diye korktum. Hemen geldi yanımda ağlamaya başladı. Yani siz düşünün. Sadece yanından kalkmam bile yetiyor. Ben onun keyfini kaçırmak istemiyorum. Ee, saat şu an beş. Bir buçuk saat sonra falan Rıfat gelir altı altı buçuk gibi. Yemek de hazır. O da aradan çıktı. Uf, Timur'u da banyoya sokacak. Rıfat gelince ben de o ara yatak odasında çamaşırlarım var. Onları katlarım. Onlar da var ya iki üç parça. Birazdan onları bile katlamaya giderim. Timur biraz iyi olursa. Ee, sadece ev süpürülecek. Yani kalkabilsem hepsini yapacağım da kalkamıyorum ki bir türlü buradan. Beni bırakmıyor. O pırasayı eğer doğramamış olsaydım var ya, hayatta onları bana doğratmazdı. Yani hazır yemeğini sadece tencerenin içine attım, yemeği bile zor yaptırdı. Siz bile duydunuz sesleri. O yüzden bu aralar böyleydi. İşte akşam Rıfat gelince ben de hemen fasulyeleri temizlerim. Efendim anneciğim. Acıtma, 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 cimcik yapma. Annem acıyor annem ya. Ben seni öyle mi yapıyorum mu? Öptüm. Öptüm. Annem o, o kahve sıcak o bebeğim. Totişko şunu geleyim. Ay neyse. Ben analık vazifemi yerine getirmeye geliyorum. Evet. O. Oh. Şu bu, şu bu, bu.